Ne için aşağı olduk? İmanımız çürüdü. İmanımız gür olduğu müddetçe biz aşağı olamayız, üst olacağız. Bütün alemi İslam öyle. İmanımız salata olmuş. Onun için hep bize hükmediyorlar, bizi aşağı ediyorlar. Mümin aşağı olamaz. İman sahibi aşağı olamaz. Her yerde Müslümanlara olan zulüm zulümatı efendim söylerler, acınıp dururlar. Yok bu kadar insan öldürdü. Ee, Yahud bu kadar Filistinli vuruldu gitti. Efendim e nereden geldi başımıza o ceza? Soran yok. Nasıl oldu da geldi Yahudi? Nasıl oldu da geldi Rus? Nasıl oldu da geldi başka gavur? Onu soran yok. Kabahat onlarda, bizde kabahat yok. E bizde kabahat olmazsa Allah musallat eder mi? Hiç musallat eder mi? Etmez. İran'da da kabahat var, Irak'ı musallat etti. Irak'ta da kabahat var, İran'ı musallat etti. Efgan'da da kabahat var, Rus'u musallat etti. Bizde de kabahat var, bizim üstümüze de gavurları musallat etti. Kaç seneler ya. Amalukum ummalukum. Bil, sen doğru olduğun vakitte ve entumul alevun in kuntum mu'minin. Sizler üstlersiniz. Sizler inandığınız müddetçe, imanı bıraktığınız takdirde üst olamazsınız. Allah'ın istediği gibi ol, o zaman üst olursun. Allah'ın istediği gibi olamadığımız vakitte taşla, toprakla, değnekle mi gider onlar? Olamaz. Buna dikkat edelim. Taklitten kurtulup tahkik imana çıkacağız. Ve sabrı elden bırakmayacaksın. Sabırla zaferi bulursun. Efendim, sabretmeyen kendi kanını heder eder. Sabredip iman toplamaya, imanı gürleştirmeye bakacağız. Bu top tüfengin halledeceği mesele değildir. Bu işi iman halledecektir. Top tüfekle hallolmaz. Toptan tüfekten çok ne var? Müslümanlarda da var. Hepimizde var o top tüfek. Onunla iş hallolmuyor. İş imanla hallolunacaktır. Ona göre وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. İster hoşuna gelsin, ister hoşuna gelmesin. Hakikat budur. Hepimize hitaptır bu.